Herkese merhaba çocuklar. İlk Adım Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İ harfini okuyup yazmayı öğreneceğiz. O zaman hadi başlayalım. Evet, şu an gördüğünüz küçük İ harfi. Yukarıdan aşağıya dik bir çizgi indiriyoruz ve üstüne noktasını koyuyoruz.
Bir Önce
De yazı şablonun üstünde görün. Dik bir çizgi indiriyoruz. Sonrasında üstüne küçük bir nokta atıyoruz. Küçük i'nin dik çizgisi gördüğünüz gibi sadece alt satıra yazılıyor.
gibi
Sırada büyük İ harfi. Bunda da aynı şekilde dik bir çizgi indiriyoruz ve üstüne nokta koyuyoruz.
koyuyoruz.
Şablonun üstünde de gösteriyorum. Büyük İ harfini iki satıra da yazıyoruz. Dikkat ederseniz bakın. Büyük i'nin noktası satırların dışında kalıyor.
Evet.
Evet, İ harfini öğrendik. Şimdi heceleri ve kelimeleri okuyacağız.
Daire
Daireyle gösterdiğim yerleri takip edin ve benimle birlikte okumaya başlayın çocuklar. Tamam mıdır? Hadi başlayalım. İ, N, İn, İn, İ, N, İn, İn, İ, T, İt, İ, T, İt, İt. Çocuklar, benimle beraber tekrar ediyorsunuz değil mi? Hepinizi duyuyorum. Tekrardan İ, T, İt, İt. Sıradaki N, İ, Ni, Ni. N, İ, Ni, Ni. Harikasınız. Devam. Ni, ne, nine, nine. Ni, ne, nine, ni, ne, nine. A, ni, ani. A, ni, ani, ani. A, it, A, it, A, it, A, it, A, it, A, it. Harika ilerliyorsunuz. Devam ediyoruz. İ, ten, iten, iten, İ, ten, iten, iten. Sıradaki it, ti, itti, itti, it, ti, itti, itti. Çok çok az kaldı. Devam ediyoruz. İ, nan, inan, inan, İ, nan, inan, inan, İ, nat, inat, inat, İ, nat, inat, inat. Nin, ni, Ninni. Ninni. Evet, heceleri ve kelimeleri de öğrenmiş olduk. Diğer harf videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmına en kısa zamanda etkinlik kağıtlarını koymayı planlıyorum. Ayrıyeten beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ekrana hesabımı koyacağım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum çocuklar. Görüşmek üzere.